Rüyada amir görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Amir görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada amir görmek. Amir bakanız, yönetici. Rüyada amir olarak emir verdiğini gören kimse bir kıskançlık yüzünden epey telaşlanacak demektir. Amirle konuşmak ise geciken bir parayı alarak ferahlar. Rüyada amir, iyi bir arkadaşa isarettir. Rüyasında bir amirden emir aldigini. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.